Merhaba dostlar. Bir network uygulamasıyla sizlerleyiz. Uygulamamız Pi Network. Pi Network nedir? Nasıl yapılır? Nerelere gelebilir? Bunlar hakkında birazcık araştırıp sizlerle paylaşmak istedim. Şimdi hep birlikte başlayalım. Pi Network. Dur, neredesin? Burada. Arkadaşlar, öncelikle Pi Network belirtelim. iki bin on dokuzda kuruldu. Çok güzel. İşte bir üniversitenin hocaları, öğrencileri tarafından kurulup geliştirilmeye başladı vesaire derken günümüzde bir bakmışız ki otuz üç milyon kullanıcıya ulaşmış. Bu sayı çok önemli ve fazla arkadaşlar. Gerçekten yani bu kadar insan yanılıyor olamaz sanırım. otuz üç milyon kullanıcıya ulaşan Pi de geçtiğimiz üçüncü ayın on dördünde dedi ki ben dedi K Y C doğrulamaya başlıyorum arkadaşlar dedi. Ve başladık. Yani iki bin yirmi iki yılının birinci Pi günü diye geçen arkadaşlar üçüncü ayın on dördü üç nokta on dörtten gelen K Y C'ye başladı ve altı ay süre tanıdı. Bu altı ay süresi içerisinde herkes K Y C'sini yapacak dedi. Tamam dedik biz de. Peki yeni gelen arkadaşlar ne yapmak, ne yapması lazım? Öncelikle buradan başlayalım. Aşağı bırakacağım linkten arkadaşlar uygulamayı indiriyorsunuz. Pi Network. iOS'ta ve Android'de de var bildiğim kadarıyla. İndiriyorsunuz ve kayıt oluyorsunuz. Bilmeniz gereken tek şey şuradan tıkladığınız zaman e, profilden göstereyim. Profil diyoruz. Arkadaşlar buradaki doğrulamaları yapmanız. Telefon numarası, Facebook doğrulaması, e-posta ve şifre. Bu dördünü yaptıktan sonra arkadaşlar sadece yirmi dört saatte bir girip burada bulunan, e, şimşek, yıldırım işaretine bir kez tıklamanız. Yapmanız gereken başka hiçbir şey yok. yirmi dört saatte bir giriyorsunuz. Sadece bir kez tıklıyorsunuz. Peki arkadaşlar, Pi ne olacak? Ne kadar? Toplamda yüz milyon Pi üretilecek dediler arkadaşlar işte. yüz milyon Pi'nin yirmi milyonunu kendileri alacak. beş milyonunu vakıflara dağıtacaklar. on milyon bir yere gidecek. Geriye altmış altmış beş milyon civarında bir Pi kalacak. Yani biz kazımcılara. Bu kazımcılar için büyük bir rakam değil arkadaşlar. Çünkü otuz üç milyon kullanıcıdan bahsediyoruz. otuz üç milyon kullanıcı, herkes birer tane alsa otuz üç milyon yapacak. Basitçe. O yüzden kazabildiğimiz kadar kazacağız biz de.
Dediğimiz gibi devam edelim. K Y C Eylül'ün on dördünde bitecek arkadaşlar. dokuzuncu ayın on dördü dediğinde K Y C bitecek ve kapalı ağ başlayacak. Bu kapalı ağ ne peki? Kapalı ağ, Pi Network kullanıcılarının kendi içerisinde yaptıkları alışveriş. Bu alışverişte Pi Network'ü kullanabilecekler ve fiyatını Pi Network kullanıcıları, öncüleri belirlemiş olacak. Buna göre de e, ileride açık ağa geçtiği zaman fiyatını oradan devam edeceğini düşünüyoruz. Peki arkadaşlar, Pi Network'ün fiyatı ne olur? Ne olabilir? Tabii ki bu konu hakkında hiçbir kesin bilgi yok. Yani hiçbir açıklama da yok. İleride göreceğiz. Yalnız analistlerin e, açıklamalarından birazcık araştırıp sizler için yazdım biraz böyle. Analistlerin tahmini Pi Network'ün çıkışta bir dolardan başlaması. Olur mu? bir dolardan başlar mı? E, belki bir dolardan başlamaz arkadaşlar. Kim bilir, belki on sentten başlayabilir. Ama siz diyorsanız ki ben kazıyım, çıktığında satar giderim diyorsanız hiç e, ne kendinizi yorun ne de elinizi yorun diyelim. Çünkü bu uygulama telefonunuzu hiçbir şekilde yormuyor. Ne C P U'nuzu kullanıyor, ne e, işlemcinizi, ne ekran kartınızı, hiçbir şeyinizi kullanmıyor. O yüzden hiç bulaşmayın diyebiliriz. Ben kripto yatırımcısı, yani ileriye dönük düşünüyorum diyorsanız size göre bir yer olabilir burası. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Analistlerin tahmini bu yönde olduğu gibi Pi Network'ün e, doğaya daha e, yeşilci, yani kriptoda yeşilaycı dedikleri kriptodan olduğu için birçok yeni nesil kriptoya daha öncülük olacağını söylüyor. Eski kriptolara orantıyla çok daha ileri e, gidebilecekleri yönünde açıklamaları var. Biz de bunlarla birlikte kendi açıklamamızı sunacak olursak, ben ortalama bir senedir civarında, bir, bir buçuk senedir kazıyorum. Yani kendi arkadaşlarımla vesaire bir ekibimiz var. Bunlar yönünde fiyatının ne olacağını hiç tahmin etmedik, düşünmedik, yormadık kendimizi bu yönde. Yaşayıp kazıp göreceğiz bu konu hakkında arkadaşlar. Pi Network'te neler olacak, neler bitecek hep birlikte ileri zamanda dokuzuncu ayın on dördüne kadar belli bir e, önemli açıklama yapacaklarını düşünmüyorum. Bakalım, takip etmeye devam. Siz de beni takip ederseniz çok iyi olur. Görüşmek üzere.